Arkadaşlar şimdi sigara keyfi yapacağım. Gördüğünüz gibi bu sigara. Sigara. Yakıyorum. Hmm, tadı acı. Keyif. Yaş on beş. on beş, on beş, on beş. Hu hu hu. Hu hu hu. Yaş on beş. Benim adım Erdem Çiçek. Yaş on beş, bir bak keyifteki çocuk. Bana inanmayanlar LOL hesabım Erdomen X X ve YouTube hesabım Erdomen X X ve Instagram'ım LOL Keyif Q'la yazacaksınız. Abone olun. Bir bak keyif, sigara, keyif, fıç fıç fıç, bir yaş on beş, on beş, on beş, on beş. Hu hu hu. Hu hu.